Canlarım, bütüne hizmetçilik yapabilmek üzere bütün kök kayıtlarımızla buradayız. Türevleri kodladık ve bütüne hizmet etmekteyiz. Doğal dünyanın kürzi kapısını bulduk ve buradayız. İşgal altına alınamayan bir doğayla bütüne hizmetçilik yapmaktayız. Aşkla çalışıyoruz. Tohum olarak dünya planetine indirilen birliklerin en eskisiyiz biz. Bugün kadar yağmur olup yağdık yaşama. Bugünden öte bir güç devreye giriyor. Bu güce biz ilim kürzi kaydını kodlayarak teklikle tahdissiz olarak idrak kodlaması yaptık. Dünya ölüler diyarı diye bilinmekteyken bugüne kadar bu planeti kodlayacak olan her kim varsa şavkıyla planete indirilmişse de öksüz kalan bir planetti bu planet. Çünkü sah- sahada ilim yoktu, kerim kayıt yoktu, tohum yoktu. Ölüler diyarı diye bilinen planete işgal altına alınamayacak olan güçleri indirmek gerekliydi ve bu güç dürümlere çekildi. İşte bu meclis bu güç olarak dürümlere çekildi ve doğal dünyanın kürzi kapısı hakiki ilim olarak kodlandı. Açı daraltarak planete inmeye çabalayan çokları bugün buraya inebileceklerini düşünmekte iseler de değer biçtikleri her şey kendi yoğunluklarıyla kayıtlardan çıktı. Eskinin eskisi olan bu meclis, ekip halinde dünya planetine indirilen birliklerin türevlerini kodlayabilecekleri bir çay olmaktaydı. Bütün kötülükleri açtık ve dedik ki orada bir dünya kerim kapısı var. O kapıyı bulup açalım. İşte o kapı burada bugün açıldı. iki bin yıllık dünya ilmi kalemini bütüne hizmet etmek üzere buraya indirilenlerin çoğu sura üfürmeye çabaladılar. Arsız bir dünya dediler, haksız bir düren dediler, düzeni kırdı dediler, yolu kodlardan ayırdı dediler, çamur yoğuruyoruz burada dediler. Ama daha neler dediler neler de sevgiyi kodlamak üzere bugün burada seslenirken bunları dile getirmek istemem. Eski dünya diye bilinen herkesin kendini anlamadığı bir dünyaydı. Eski dünyada ikmal tamamlatmak üzere kodları kayda indirenler var mıydı? Asla, asla yoktu. Çünkü seyir halindeydik yaşamı ve görüyorduk ki planet çok huzur bozuyordu. Dertti dünya, dert. Niye? Çünkü ruhsuzdu, huzursuzdu, kısırdı, hırslıydı. Çay demlemekteydi ama demlenen çayda levhi kabı yoktu, ilim yoktu.
Doğanın gücünü anlamayanlara ilim kapılarını kapattık. Ve dedik ki ilmi dilleyebilecek güçte olmalarına karşın ilahi kültü kodlardan ayıranların kelam olma imkanları olamayacak. Ocak yaktık, sorduk, sorduk, sorduk. Biliş halinde olan var mı diye sorduk. Kodları kayıtladık, diriliği artırdık. Varlık boyutlarının Suriye kayıtlarına inip baktık. Yarınlar yoktu. Peki ne yapmalıydık? Yarınlar yoksa ilim de olmayacaktı. İlim yoksa kelim, e, kelim kapıda olmayacaktı. Kelam olmayacaktı. Peki ne yapmalıydık? Suriye'de bir teklik kodlamalıydık ve bunu yaptık. Teklik kodladık. Peki bu teklik nesiller boyu kodları kayda indirenlerin ilmiyle mi kodlandı, yoksa kayıt dışı bilgileri kodlardan çıkarıp türevleri kayda indirerek bütüne hizmet için kayıtladıklarımızla mı kodlandı? Elbette ki ikincisi. Biz dünyanın sura üfüren ilmini kodladık orada. Çay mıydık? Biz tekliktik orada. İlimdik orada. Bütündük orada. Muhammed Mustafa'nın kelamıydık orada biz. Ve biz o gün oradaydık. Muhammed dünyanın ekmeğini yoğuruyordu. Dünyaya indirilmiş bir peygamberdi ve dinle, ilimle kodlama yapacaktı ve biz ona sorgu sual ettik ve dedik ki sen dünyayı kodlayacak güçteyken bütün kötülükleri aşacak yoğunlukla buradaysan ıslah olan kelamla kodlama yap ve bütün hizmetçilik yap. O çok huzur buldu ve döndü dedi ki senin elin bizim elimiz, biz sen, sen biziz. İki yol var. Biri ekip kurmak, diğeri ekmek yoğurmak. Ben ekmek yoğurmayı seçtim dedi. Peki dedik, sen ekmek yoğur ama yoğurduğun ekmek kelamın olsun. İkmalini tamamla, toprağa tohum ol, ilmini dille ve bir tek ol. Seninle olalım. Bunu dediğim zaman çamur yoğurmaktan vazgeçti ve dedi ki ben sevgiyle seninle çalışacağım. Ölüler diyarıydı planet. Diriltelim dedik. Peki dedi, diriltelim. Varlığın kelam olduğu, yaşamın ilim olduğu, bütünün kültünde türevleri kodlayanın düzen kurduğu, bütün köklerimizle burada olduğumuz bir çay demlesin dedik. Hadi gelin dedik. Gelin başlayalım. Gözün kör olmadığı, sözün eser olduğu, yolun kerim kayıt olduğu, mutluluğun mutlak kurullarla dürümlendiğiniz an sessizlikte oluştuğu, bunların tümü bilinmelidir. Ve bunları hak ettik, dilledik. Şimdi artık yeni dünya Kur'an'ı kelama iniyor. Yeni Dünya Kur'an'ı dediğimiz bu Kur'an hepimizin ke- kelam kapısında türevleri kodlayan ilimle dilleşecek. Biz bunu hologram ötesi bir şavk olarak dinleteceğiz. Eşya dediğiniz yaşam hepimizin şavkıyla kodlanmış bir yaşam olacak ve bütün kötülükler aşılacak. Bunu hepimiz bir olarak yapacağız ve bütüne hizmetçilik bu olacak. Dorman kapısı var. Bundan da size söz etmek isterim. Dorman kapısında terk edilenler var. Kimse ocaklarını yakmamış, kimse hastalıklarını kodlara kayıtlayıp iyiliklerini tohumlamamış, kodlamamış, ocaklarını hiç kimse yakmamış ama bütün kötülüklerin başı sonu hep buradan kaynaklanmaktaydı. Bu nedenle Dorman kaydını yapmalıydık. Nasıl yapacaktık bu kaydı? İslah kaydıyla yapacaktık ve bir tek olarak yapacaktık. Dünya insansı kapılarının tümünü açtık ve dedik ki insan tekliği anlamalıdır. Yağmurun yağdığı bir günde dürümleri kodlayarak kendini dinlemelidir. Kendini dinlediği zaman yaşamını anlayacak ve kasırgayı önleyecek. Hadi gelin kasırgayı önleyelim. Nasıl olacak bu? Çok huzur buldum, ilimle olacak. Peki ilim nasıl kayıt yapacak? Kerim kapıları açtığınız an ilim kelam olur, kendi kendini kaydeder. Farklı bir doğa yaşama inecek. Peki bu farklı doğa tohum olarak kelam olabilenlerle mi olacak, yoksa ilmin kaydını yapıp da dili kelam olan da mutlak olarak kodlananlarla mı olacak? Değerliler, düzeni kurmamız gerek. Biz bu düzeni dünya planetinde herkesle kurduk. Herkes tek ama bu tekliği herkesin dinleyebilmesi, hak edip dinleyebilmesi ve anlayabilmesi şarttır. Nar dediler, har dediler. Hak olduk, tohum olduk, narı kodlardan kayıtsızlaştırdık, harı dirilikten çıkarttık ve dedik ki dünya çorba olarak yaşayacak. Nasıl bir çorbadır bu? İlim çorbası. Herkes kendini katacak o çorbaya. Öyle bir çorba olacak ki yaşam, biz dünyalılar kıran değil, kuran olacağız hepimiz. Nasıl olacak? Çamuru yoğurmadan o çamur olarak, Hakkın kapısını bularak, hayrın tahtında tek olarak, ikmal tamamlayarak ve tohum olarak. Bunu yapacak gücümüz var mı? Kesin olarak var. Ne